Çocukluğumdan beri balık yemeklerine bayılırım. Özellikle fırında kızartılmışına. Şimdi sizlere kendi tarifimi vereceğim. Fırın tepsisi kullandım. Yağlı kağıt sermemin amacı balıkların yapışmaması ve böyle fırın tepsisinde kalıntılar olur ve gitmez ya, işte onları önlemek için. Eşim sağ olsun balıkları bir güzel temizledi, yıkadı, kuruladı. Pişirme işi bana kaldı. Bu şekilde çapraz halinde balıkları diziyorum. Her türlü balık kullanabilirsiniz. Biraz üstüne zeytinyağı gezdirdim. Zeytinyağı balığa çok yakışıyor. Sıvı yağ da gezdirebilirsiniz ama dediğim gibi zeytinyağı daha çok yakışıyor. Çok az yaptım çünkü balık biraz yağlı olduğu için dengelesin diye, fazla yağlı olmasın diye. Pul biber gezdirdim üzerine. Pul biberi kendimiz hazırlıyoruz. Çok güzel kırmızılık verir. Acı değil bu arada, tatlı ama acı da kullanabilirsiniz tabii ki. Biraz tuzladım. Daha sonra fırça yardımıyla hepsini bir güzel yedirdim. Aslında bu tarz yaptığımda hiçbir şekilde etrafta tabak çanak batmıyor. Çok da pratik oluyor. Normalde başka bir sos kullanırım. O sosun tarifini açıklama kısmında vereceğim detaylı şekilde. Dilerseniz onu da bir deneyin, ona da bir şans verin. Çünkü çok güzel yakışacak. Bir şey daha söyleyeyim. Yemek pişmeye yakın boşluk olan kısımlara biber, domates, soğan gibi dilediğiniz sebzeleri kullanabilirsiniz. Yani ekleyip o şekilde piştikten sonra servis edebilirsiniz. Fırınım 200 derecede turbo ayarında hazır olmak üzere. İçerisine biraz su ekliyorum. Yani daha doğrusu kapta direkt koyacağım. Isıya dayanıklı kapta. Maksat balıklar fazla kurumasın. Daha sonra direkt tepsiyi fırına veriyorum. Gördüğünüz gibi. Yemek pişene kadar hemen bir evi toparlayayım dedim. Tam da toparlayamadım ama en azından süpürme işlemini hallettim. Daha sonra salata yapayım dedim. Dilediğiniz gibi salata yapabilirsiniz yanında. Roka salatası çok iyi olacaktır ama ben böyle zeytin salatası yapayım dedim. Zeytin salamurasını kendim evde yapıyorum. Kendi bahçemizin zeytinleri. Onun tarifini açıklama kısmında link olarak bırakacağım. Dilerseniz kaydedebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Zamanı geldi mi zeytin salamurasını eviniz kendiniz de yapabilirsiniz. Biraz kekik, biraz pul biberle süsledim. Limon sıktım içerisine. Zeytinyağı gezdirdim az bir şey. Ve sofraya verirken de onu çekmeyi unutmuşum. Sofrayı verirken de nar eşkisi gezdirdim üzerine. Çok da yakıştı.
Yemeğimiz pişti. Biraz fazla pişti. Aslında bu şekilde yemeği daha çok seviyoruz ama hani az pişmiş de yapabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre. Normalde spatula yardımıyla çıkarırdım ama bu şekil keşfettikten sonra yani balığı değil de yağlı kağıdı ayıklamak, yani ayırmaya çalıştım. Bu şekilde balık parçalanmıyor, yoksa parça parça çıkıyor. Çoğu zaman ben beceremiyorum ya da bilmiyorum. Bu şekilde çıkarırken daha bir kolayıma geliyor. Yanına da limon soyup ekledim. Normalde bizim memlekette balığın üzerine nar eşkisi gezdirerek servis edilir ya da yanına koyulur. Nar eşkisine bandırıp o şekilde yiyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Ona da bir şans verin. İşte tarifimiz bu kadar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.